Ozanlarla beraberiz. Ozan, Oz damgası vardır. Yukarıdanın sesini, yaratıcının sesini yaradılana anlatanlara eskiden ozan derlerdi. Sonra Oğuz Kağan. Oğuz Kağan'ın öğretilerine bakarsınız, hepsi insanlık için faydalı. Sanki yukarıdanın sesi, aynı zamanda şiirsel. Oz damgasından, Oğuzhan'dan gelen ozanlık bu topraklarda devam ediyor. İki ozanımız var. Ozan Nihat'ımız var. Yine Ozan
Aşık Yaşar Demiroğlu.
Aşık Yaşar Demiroğlu var.
Demiroğlu.
Bugün Yağlı Pehlivan Meydan Güreşlerine, Ataş Sporlarına gelmişler. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelik Nihat abim de olsun.
Ustanın mı olsun?
Evet tabii.
Evet, ustalık öncelik.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ayak verdik.
Evet, evet. Töresine sahip olanların her zaman zevkle izlediği Yörük obalarının gülü, efendim dağların bülbülü, o güzel yaylaların sümbülü Ramazan Kıvrak Beyefendi teşekkür ediyorum. Önce bu.
Ozan böyle konuşur. Şimdi üzüm tarlasındayız.
Heh.
Hem Sarıgöl anlatan, hem üzüm anlatan.
Tamam.
Şöyle bir atışsanıza ya.
Yaparız ona. Yenildikçe tat veriyor Sarıgöl'ün üzümleri. Yenildikçe tat veriyor Sarıgöl'ün üzümleri. Arkasından yad veriyor Sarıgöl'ün üzümleri. Ardından da yad veriyor Sarıgöl'ün üzümleri. Aldı Yaşar Demiroğlu.
Manisa'ya geldik gördük Sarıgöl'ün üzümleri. Bin emek sırrına erdik Sarıgöl'ün üzümleri. Bin emek sırrına erdik Sarıgöl'ün üzümleri.
Şu dörtlüğüm bugün özel, okumam havaya gazel. Bakın elimde ne güzel Sarıgöl'ün üzümleri. Bakın elimde ne güzel Sarıgöl'ün üzümleri.
Birçokları buna muhtaç, hastalara olur ilaç. %80'idir ihraç Sarıgöl'ün üzümleri. %80 olur ihraç Sarıgöl'ün üzümleri. Sarıgöl'ün üzümleri.
Güreş sebep geldik gördük. Nihadı murada erdik. Yüz üstünden tam yüz verdik. Sarıgöl'ün üzümleri. Yüz üstünden tam yüz verdik. Sarıgöl'ün üzümleri.
Demiroğlu der ki densin, bütün halkım ile yensin. Çiftçiler de desteklensin Sarıgöl'ün üzümleri. Tüm çiftçiler desteklensin Sarıgöl'ün üzümleri.
Bu üzümleri toprağa, suya, havaya borçluyuz. Öyleyse bir de toprağa, uğruna can verdiğimiz, kan verdiğimiz toprağa, toprakta yatan atalarımıza, şehitlere, gazilere, erenlere, ermişlere, bu toprakta yetişenlere, bu toprakta yaşayacak olanlara toprak ilgi bir ayak verelim.
Bu dünyaya gelişimiz bil ki canımızdır toprak. Bu dünyaya gelişimiz bil ki canımızdır toprak. Bu bedende oluşumuz görün tenimizdir toprak. Bu bedende oluşumuz görün tenimizdir toprak.
Elbet geldik gideceğiz. Zaten yönümüzdür toprak. Elbet geldik gideceğiz. Zaten yönümüzdür toprak. Şu anda Sarıgöl'deyiz. Büyük anımızdır toprak. Şu anda Sarıgöl'deyiz. Güzel anımızdır toprak.
Aşıklar gelmiş atışır, yüreği aşkla tutuşur. Ne eksen onlar yetişir. Bugün dünümüzdür toprak. Ne eksen onlar yetişir. Bizim ünümüzdür toprak.
Ondadır gönül kapısı, bütün dünyanın tapusu. Fani vücudun yapısı, Hem de kanımızdır toprak, fani ruh hariç vücut yapısı, elbet kanımızdır toprak.
Evet.
Demiroğlu der sorarız, bazı sırlara ereriz. Ölüp içine gireriz, bugün dünümüzdür toprak. Ölüp içine gireriz, bugün dünümüzdür toprak.
Bazen feryatla bağırır, bazen de yünü eğirir. Ozan Nihat'ı çağırır. Elbet sonumuzdur toprak, Ozan Nihat'ı çağırır. Nihayet sonumuz toprak.
İnsanın yaratılışında var olan toprak, hava, su insanın yaşamasında vardır. Yine gideceğimiz yer topraktır. Toprağa, toprakta yetişene, topraktan yetiştiren köylüye ve toprağın ve yetişenlerin sesi olan Ozan'ın kıymetini bilin, sevin, sevilin, emek verin, alın terinizi helaldan yiyin.
Burada peder oldu gitti, vay benim gençliğim, vay benim ömrüm. Ah.